Merhaba ben Haydar ve bu videomuzda Call of Duty World at War'daki şu zombi modunu oynayacağım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz videomu. Başlayalım. İyi seyirler dilerim. Başladım. Round 1. İlk roundda tabancayla devam etmek istiyorum. Pek harcamak istemiyorum puanı. Okey. Basit daha bu round. Şuradan mı geliyor ses? Ve round 2'ye geçmiş bulunmaktayız. Yumuk yumuk geliyor ya. Bıçaklarım. Ya. Ve mermimiz bitmiş bu. Silah alacağım. Kar 98 alacağım. Ve ikinci roundda böylelikle bitsin. Dayanabilene kadar oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kaçıncı rounda kadar dayanacağız. Şu üstleri falan açacağız daha.
Sana da no scope. Evet, bir 3000 puan oldu. Aha. Insta kill. Bu da nereye vurursanız headshot atıyor, tek atıyor. Tabi round bitince veriyor. 16 saniyesi kalmış. Olmazsa 6 mı açsak? 6 açıyorum. Help. Aç burayı bakalım. Şundan bir tane mi? Yok. Şu arkada benim silahım var. Thompson. Ondan alacağız. Aynen. Çok güzel bir silah. <clears throat> Bura kaç puan istiyor? 1000 puan. Buraya daha dursun ora. Kar 98'de de vurabiliriz aslında şimdilik. Vuramıyorum. Ha, burayı da kırmışlar. Aha. Hepsi gitti ha. <laughs> Çabuk kapat. Şunu da reload yap. Hadi bir tane açalım ya. Kar 98'in yerine hadi. Güzel bir silah. Mükemmel bir silah veriyor gerçekten. Bunu sona saklayacağım ben. Daha zorlaşsın. Thompson'la gideriz şimdilik. Duvarı kırıyorlar.
Kapat burayı da. Gelin bakalım. 40 mermi kalmış lan. Ölmüyor lan headshot attım zaten. Mermi alacağım şuradan. Kapat kapat kapat. Mermi. Çabuk. Güzel. Ya duvar kırmış. Terbiyesiz. Ve bitti. 6'ya geçiyoruz. Şu an fena ilerlemiyoruz. Güzel gidiyoruz aslında. Bak bak koşanlar gelmeye başladı. Duvarı kırıyor ya. Bak bak bak. Max ammo. Mermi zaten değil. Gel bakalım. Bence diğer silaha geçebiliriz artık. Çünkü kritik bir wave.
Okey. Şurada ben daha şunu bir reloadingleyeyim. Sakinlik. Bu wave de bitti büyük ihtimalle. Çok az kaldı diye düşünüyorum. Ha, yavaş bir zombi var. O gelene kadar şunları kapatalım. Git ya. Çok uzadı. Kapattım, kapattım. Evet. Bu arada 8. wave'e mi? Yok. 7.ye geçmişiz. Bayağı da puanımız olmuş aslında. Reload çabuk. Oo, bayağı puan biriktirdik ya. Şuraları açacağım. 10. wave'e gelelim. Şimdi daha erken diye düşünüyorum. Ben yerime gideceğim abi. Burada sıkışacağım yoksa. Bu neymiş? Güzel. Double points. Arkam kolaçan edelim. Bu silah çıktı. Çok şanslıyız ya. 10.000 points yapmışız bu arada. Aha. Insta kill var burada. Ve 8. wave. İyi, daha 300 mermi var. 11.000 yapmışız. Puanı çok iyi. Şunu fullleyelim abi. Bu kadar yapmışız.
Bak hep buradan vardı bu sefer. Thompson olmuyor abi artık. Pompalıya alalım birine. Birinde taramalı olsun. Lan git şuradan. Lan. Müzik geldi bir. Çabuk reload, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oo, 8'de hızlıca bitti arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Yalnız kapatamadım. Direkt anın direkt zıplayacaklar dedim, önüme çıktı. Gel gel gel. Bombamız varmış. Hadi gidelim. Ona geçeceğim abi bu videoda. Öyle yok. Ölmek yok. Ayrıca o kadar puan yapmışız. Bari şuradan kutuları açalım. Ne çıkacak? Abi çok iyi çıktı. Çok iyi çıktı. Yine çok iyiyiz. Şanslıyız abi. Oo, bu çok sekiyormuş lan.
Hayda! Bekle. Ölmek yok Chucky. Ölmek yok. Ölmek yok. Ölmek yok. Ölmek yok. Daha yeni başladık. 10. roundda öldük. 160 kill almışız. Gayet iyi bence. 20.000 points, 85 headshot. Fena değil yani. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.